Karma Lab olarak bir süredir pandemi süresince gündelik hayatlarımız nasıl etkilendi? Yakın gelecekte bizleri özel ve kamusal alanda nasıl bir hayat bekliyor? Genişletilmiş gerçeklik alanı yani XR bu süreçten nasıl etkilendi? Yeni gerçekliğin öncelikli ihtiyaçları neler? XR dünyası bunlara nasıl çözümler üretebilir gibi konuları tartıştığımız bir dizi etkinlik düzenliyoruz. Gelecek Senaryosu Çalıştayı da bu etkinlik serisinin bir parçası.
Hepimiz bir araya gelerek daha insani, daha dengeli, daha adil bir teknoloji geleceği hayal edebiliriz diye düşündük. Herkesin online olduğu bir dönemde aslında geleceği birlikte hayal etmek.
Tasarlayacağımız dünyanın öne çıkan kavramları, olguları, olayları nedir'i sürekli üreterek bu dünyanın içerisine düşmek.
Belki soruyu şöyle sorabiliriz. Nasıl bir yer hayal ediyoruz?
Ne tür teknolojik gelişmeler, değişimler, sıçramalar yaşanmış olabilir?
Biz ne kadar özgür olacağız?
Nasıl yapacağım?
Ne tür doğal etmenler 2030'da gündemde olabilir?
Ki bütün bu tartışmaların içinde yepyeni bir ölçek tartışmasıyla karşı karşıyayız. Bütün bu yaşadıklarımız birlikte yaşarken ne tür ölçekler oluşturacağımızı, ilişkilerimizi, aile ilişkilerimizi, kendi profesyonel ilişkilerimizi, toplumsal ilişkilerimizi hangi ölçeklerde yaşayacağız? Bu ölçekleri yeniden nasıl kurgulayacağız ve bunun çerçevesini ve sınırlarını nasıl oluşturacağımızla ilgili çok ciddi bir soruyu barındıracak.